Bildiğiniz gibi daha önceden Transformers mod tanıtımı yapmıştım ama şimdi onun bir tık iyisini tanıtacağım arkadaşlar. Yani farklı yapımcısı ama aşırı güzel. Şimdi buradan modu etkinleştirdiğiniz zaman Transformers diye bir şey geliyor. Buradan en alta iniyorsunuz. Hop. Bir dakika. Şöyle atalım hepsini. Hı. Şimdi böyle arkadaşlar, buna bastığınızda hop, gördüğünüz gibi Optimus Prime olduk ve böyle koşma yürüme animasyonlarımız da var. Bu modu özel yapan arkadaşlar bu böyle. Yani mesela buradasınız ya, böyle C tuşuna bastığınız zaman böyle dönüşüyorsunuz, ses de çıkarıyor. Böyle de gidebiliyorsunuz. Arabaya gir, arabayken hızlı gidiyorsunuz tabii ki de. Böyle de dönüşüyorsunuz. Şimdi bir sonraki karakter olan Starscream arkadaşlar. Bunu bir önceki modda tanıtmıştım. Şöyle şunu çıkartalım. Böyle geldi gördüğünüz gibi böyle. Bu da böyle uçağa dönüşüyor. Böyle hızlı gidebiliyorsunuz ve böyle seke bastığınız zaman roket fırlatıyor. Şöyle. Bakalım ölmüşler mi? Ölmüşler. Şöyle eşyalarımızı silelim şuradan böyle. Bunların kendine ait silahları yok arkadaşlar. Bundan sonra tanıtacağım karakterler de var. Şöyle şunu atalım üstümüzden. Şöyle alta gidelim. Ben önce otobotları tanıtacağım. Şöyle alalım bunu. Şöyle hop hop hop. Böyle arkadaşlar. Bunun da yine kendine ait animasyonları var. Bu da uçağa dönüşüyor. Şöyle hop.
Şimdi bunu farklı yapan şey arkadaşlar, özel silah var. Enerjon yayı, yani lazer atıyor bakın. Böyle. Bıraktığınızda da tek bu sefer ateş ettiğinizde mavi ateşliyor. Bakın kırmızı. Bu da böyle. Şimdi diğer bir karaktere geçelim. Bu da otobot Subwoofer'mış. Subwoofer. Heh. Söyleyemiyorum tam. Bunun da silahı var. Böyle. Dur ama silahları kullanmak için karaktere dönüşmemiz lazım. Bunda da başarım kazanıyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Buna dönüşüyor. Böyle. Ve bunun silahı da arkadaşlar bakın. Pardon, silah gitti. Heh, bakın. Ses dalgaları fırlatıyorsunuz ve bunlar da geri itiyor. Bekle. Bir canlının üstünde deneyeceğim ama hangisinde? Şöyle. Bakalım. Neyde denesek? Sanırım deneyeceğimiz bir hayvan yok. Ama böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi otobotlar birlikte Decepticonlara geçiyoruz. İlk Decepticon Purge. Böyle arkadaşlar. Hop, buna da dönüştük. Bu da arkadaşlar böyle görünüyor. Araca da buna dönüşüyor. Tanka. Ve böyle de yapabiliyorsunuz. Bomba. Böyle. Nereden gideceğiz? Ve böyle de geri dönüşelim. Ve de katanası var arkadaşlar. Bu da elmas kılıç. Böyle arkadaşlar. Hmm, şöyle atalım. Şimdi Word. Şöyle koyalım. Silahını da alalım buradan. Hop takalım. Hop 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 hop.
Böyle arkadaşlar, bu da Decepticon. Hep böyle arabaya dönüşüyor. Ve bununla aşırı hızlı gidiyorsunuz. Böyle de dönüştü. Tamam. Şimdi bunun özelliği de sniper var arkadaşlar. Sniper'ı bir canın üzerine deneyelim. Hop şöyle. Ha. Böyle ateş fırlatıyorsunuz ve bunun yerine olması gerekebiliyor. Böyle şu tavuğu atalım. Şunu da şöyle bırakalım buraya. Hı. Tamam, şimdi buradan son karakter olan Clawtrap seçiyoruz. Bu acayip garip bir şey arkadaşlar. En güçlülerin en güçlerinden biri. Heh, buna böyle dönüştük ya arkadaşlar. Böyle görünüyor. Zıplamaya basılı tuttuğunuzda ateş çıkartarak uçuyor. Ve yine jete dönüşüyor. Ama bunu diğerlerinden ayıran şey bakın. Ateş silahı diyor. Hop. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü mod tanıtımı bu kadardı. Eğer like atıp abone olursanız sevinirim. Böyle mod tanıtımlarının devamı gelecek arkadaşlar. Eğer abone olmazsanız böyle olur.